Penceremiz açıkken satın almaya gelelim. Hatta direkt finansın üzerinden cari hesaplarımızı bulalım. İlk carimiz Sevda Taşdemir carisiydi. Sevda Taşdemir carisinin hareketlerine bakalım. Ee, iki tane satın alma faturası ve bir tane toptan satış iade faturası var. Evet. Satın alma faturalarını inceleyelim. Bir tane normal malzemesi, üç tane Ö T V'li malzemeden satılmış. Rakamların doğruluğunu şu şekilde test edebilirsiniz. Sağ klikte satır analizi mevcuttur. Satır analizinden e, bin dört yüz yirmi beşin üzerine ek vergi yani yetmiş bir nokta yirmi beş ekleyecek ve yine buradan gelen ilk satırdan gelen normal bir malzeme olduğu için üç yüz ekleyecek ve bu faturadan gelecek olan total rakamı belirleyecek. Bu artı buradaki yine rakam ve yine toptan satış iadesinden gelen rakam. Şimdi buraya dikkat edersek toptan satış iade faturası da B A'da listelendi. Mevzuattaki gibi mevzuatta ifade edilen şekliyle geldi. Mevzuatta e, satış iadeler alımlarda, alım iadeler satışta listelenmeli diyordu. Ve gerçekten de öyle oldu. Ben e, iadeler birlikte değerlendirilsin dediğim için iki bin sekiz yüzlüğü de yine ilgili rakamların üzerine ekledi. Eğer beyannameyi alırken iadeler ayrı değerlendirilsin deseydim, limitin altında kaldığı için Sevda Taşdemir carisinin Eylül ayındaki alımları, alım hareketlerinin toplamı gelmeyecekti. Çünkü burada iadeleri de beş bin limitine tut, tabi tuttu. Satış iadeleri de. Alımları da yine kendi içinde beş bin limitine tabi tuttu ve gerçekten listeleyecek bir rakam bulamadı. Yine birlikte değerlendirsin olarak alalım. A B C Holding de demiştik ki grup şirketi. Öyleyse bakalım bu grup şirketi hareketlerimize. İsterseniz her bir grup şirketi alt carisinin üzerinden bakabilirsiniz hareketlerine, ne olduğuna. İsterseniz de direkt grup şirketi kartının üzerinden bakabiliriz. Şimdi belge sayısı olarak dört geldiği için doğru belge sayısı olduğunu biliyoruz. Ve Eylül ayına ait hareketler. Tutarlarını da yine aynı şekilde K D V'siz rakamlar olarak geleceğini görüyoruz.
Yine veri al seçeneğinde fiş tarihine değil de düzenleme tarihine göre demiş olsaydım listelenecek kayıt bulamayacaktı. Oysa ki düzenleme tarihini Ekim, beyanname, çok özür diliyorum, beyanname tarihini Ekim seçip veri alda düzenleme tarihine göre demiş olsaydım yine aynı şekilde verilere ulaşabilecektim. Çünkü bu hareketlerin fiş tarihleri Eylül, düzenleme tarihleri Ekim. Dolayısıyla bu şekilde bir listeleme yapabiliyorum. Bunu kaydedelim. Artık Form B A'mız oluştu. Üzerinde sağ klik X M L dosyası oluşturla istersek oluşan X M L'in içeriğini görebiliyoruz. Kaydetmiş olduğumuz X M L dosyasını da yine aynı şekilde beyanname düzenleme programında açıp gerekli kontrolleri yaptıktan sonra paketleyip internet sayfasından gönderebiliyoruz. Form B S de aynı şekilde veri al diyoruz. Yine işlemlerimiz, carilerimiz tek tek geldi. Buraya dikkat edilirse bakın, yabancı şirket iki, yabancı şirket üç. Her ikisinin de vergi kimlik numarası iki iki ikiden oluşan on karakterli bir vergi kimlik numarası. Mevzuatın bize bildirdiği satışlarda kullanacağımız vergi kimlik numarası. Ve ikisinin de birer tane hareketi var. on bir bin üç yüz yetmiş beş, yedi bin üç yüz yetmiş bir. Bakalım gerçekten bu carilerin hareketleri var mı ve böyle mi? Yabancı şirket ikiye bakıyorum. Hareketler diyorum. Evet, bir tane var. İncele diyorum. K D V'siz rakam on bir bin üç yüz yetmiş beş. Rakamın doğru yansıdığını gördüm. Aynı şekilde yabancı şirket üçe de bakıyorum. Evet, yedi bin üç yüz yetmiş bir olarak da onun K D V'siz rakamının geldiğini görüyorum. Şurada Turan Gidik carisinin bir tane hareketi varmış. Onu inceleyelim. Gelecek olan rakam da beş bin yüz otuz üçmüş. Bakalım Turan Gidik carisinin gerçekten böyle bir hareketi söz konusu mu? Evet, Turan Gidik'in iki tane hareketi görünüyor. Bu toptan satış faturası İhracat operasyon fişine bağlı bir satış faturası. Neden gelmediğine birlikte bakacağız. Şu faturaya inceleyle giriyorum. Evet, faturaya bakıyorum. Özel matraha tabi bir malzeme kullanılmış. Onun satışı yapılmış ve toplamı beş bin yüz otuz üç. Ne söylemiştik? Özel matraha tabi işlemlerin K D V dahil rakamlarının beyannameye yansıması gerektiği söyleniyordu ki biz de mevzuata uygun olarak gerçekten K D V dahil rakamını yansıtmışız. Peki neden Turan Gidik'in ihracat operasyon fişinden gelen bu faturası sisteme yansımamış? Üstelik Ekim ayına ait ve biz Ekim beyannamesini veriyoruz. Öyleyse ihracat operasyon fişimizi bulalım ve bakalım. İhracat operasyon fişini değiştirle girelim. Evet. Bu ihracat operasyon fişine bağlı fatura on yedi on tarihli olsa bile ihracat bilgileri tabına geçildiğinde intaç tarihinin on yedi on bir olduğunu görüyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Mevzuatta belirtilen intaç tarihine göre beyan etme yükümlülüğüne uymuş oluyoruz. Eğer biz e, beyanname tarihimizi Kasım olarak seçmiş olsaydık Turan Gidik'in bir adet beyannamesi ve bu ihracat operasyon fişine bağlı faturadaki tutar gelecekti. Bunu da test edebiliriz. Önce beyanname dönemimizi, ayımızı belirleyelim. Kasım diyelim. Evet, Turan Gidik bir tane yedi bin sekiz yüz ihracat operasyon fişi ve ona bağlı olan faturadaki değer de bu. Düzeltelim. Evet. Bu şekilde Form B S'mizi de kaydedip yine aynı şekilde X M L dosyası oluşturup beyanname düzenleme programını da açarak paket oluşturup gönderebiliriz.